Ama bu Covid-19'da tabii hep parantez açıyorum, şimdiye kadarki yayınlar.
Dan bahsediyoruz. Bundan sonrasında ne olur bilemeyiz tabii ki.
Bundan sonrasını bilmiyoruz. Şimdiye kadar gelen kısıtlı sayıda hasta gruplarını içeren yayınlarda. Bunun altını çizmekte yarar var. Çünkü bu yeni bir virüs. Nasıl davranacağını bilmiyoruz ve elimizde olan veriler de şimdiye kadar kısıtlı. Şimdiye kadar verilerde hamile kadınlarda bu hastalık hamile hanımlarda normal insanlara göre daha ağır geçmiyor. O açıdan hamile kadınların daha çok korkmasına ihtiyaç yok. Ama sosyal izolasyon, sosyal mesafeyi biz yine aynı kesin şekilde dikkat etmeleri gerektiğini belirtiyoruz.
Çok çok dikkat etmesi gerekiyor. Anne Allah korusun koronavirüs geçtiyse illa bebeğe de geçecek diye bir şey var mı? Mutlaka bebeğe de geçiyor mu?
Şimdi bu da enteresan bir soru Çağla Hanım, teşekkür ediyorum. Çünkü daha önceki programımızda biliyorsunuz bunu konuşmuştuk. O zamanki bilgilerimiz, yani bundan 3 hafta önce falan da herhalde. O zamanki bilgilerimiz ki o zaman gelen yayınların çoğu Çin kaynaklıydı. Çin kaynaklı yayınlara biraz soru işaretiyle bakıyoruz biz. Hayır, kötülemek amacıyla kesinlikle söylemiyorum. Ama yani standartları ne kadar uyuyor, uymuyor, acaba aceleye mi geldi, gelmedi mi? Biraz soru işareti uyandırıyor kafalarda.
Evet.
Çin kaynaklı yayınlarda şimdiye kadar, o zamana kadar daha doğrusu hamile kadınlar enfekte olurlarsa bebeğe geçiş olmadığı hamilelikte belirtiliyordu.
Emziriyorsa hocam hemen onu da ekleyelim.
Yalnız bunu altını açacağım. Son bir hafta içerisinde çıkan birkaç yayın var. O yayınlarda şüpheli geçişten bahsediliyor. Yani anne hamile, Covid-19 oldu, bebek karnında doğurdu, bebekte enfeksiyon saptanmış birkaç vaka var.
Hocam hangisi şüpheli? Doğduktan sonra mı anne karnındayken mi geçiş?
Anne karnındayken geçişle ilgili. Birkaç şüpheli yayın çıktı. O yüzden vertikal geçiş diyoruz biz buna. Hamile kadının bebeğine geçirmesi. Şu anda biraz soru işareti taşıyor. Bunun da biraz araştırılmasına ihtiyaç var. Ama şunu belirteyim. Covid-19 virüsü anne sütüne geçmiyor.
Geçmiyor.
Yani bu ne anlama geliyor? Covid-19'lu hanım bebeğini doğurdu. Bebeğini doğurduktan sonra bebeğini emzirebilir.
Herhangi bir ilaç kullanıyor. Sonuçta o sırada tedavi olacak. O ilaçların bir etkisi var mı bebeğe? Tedavi.
Tedavi almayan hasta grubundan bahsettim.
Ha, tedavi almayan.
Ama tedavisi varsa emzirme planının buna göre planlanması lazım.
Evet. Evet.
Şimdi aslında emzirme ile ilgili iki karşıt görüş var. Bir görüş bahsettiğim gibi emzirmenin bebeği koruyacağını, özellikle annedeki koruyucu antikorların bebeğe geçeceğini ve bebeğin de bu şekilde daha sağlıklı olacağını söylüyor. Ama bazı yayınlarda ki bunlar biraz daha ya da bizim işte 4-5 tane uluslararası grup var. Onların görüşlerini şu anda söylüyorum. Benim de üye olduğum gruplar bunlar. Uluslararası Perinatoloji Derneği Yönetim Kurulu vesaire. Bunların yayınlarında şunu söylüyor. Eğer iki görüş var dediğim gibi. Bir tanesi emzirmeyi Öneriyor. Diğeri de anneye bırakalım. Anne nasıl isterse.
İsterse, nasıl hissediyorsa değil mi?
Eğer ki anne kendini çok rahatsız hissediyorsa emzirmekle ilgili, acaba bebeğimi enfekte edebilir miyim vesaire diye düşünüyorsa, anne çok huzursuzsa o zaman emzirme kararını anneye bırakalım.
O da çok önemli. Evet. Huzursuz hissediyor. Evet. Bırakmak lazım.
Ama bu arada anne de bebeğini emzirmeye karar verdiyse annenin muhakkak izolasyon önlemlerine çok dikkat etmesi lazım.
Dikkat ediyor olması gerekiyor.
Bunlar neler? İşte maskesini takacak, ellerini sık sık yıkayacak, bebeğe geçirmemeye çalışacak bebeği emzirirken.
Sık sık yıkayacak. Zor bir durum. Allah korusun inşallah diyelim.
Zor durum. Evet.